Videoma hoş geldin. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Meteo.
Bugün birlikte şeyli Star Briton'daki, yani bir Briton Çal'daki şeylerimi göstereceğim.
Chimpanzini Bananini.
Hadi de başlayalım. Böyle şeylerim var.
Meteo.
Bu da benim arkadaşım, bakın. Şöyle.
La grande combinazione.
İkinci kata çıkalım. İkinci katta böyle. Bunu gördüğünüz gibi. Ondan sonra üst kata çıkalım. Üst katta gelen bunlar var. Bana like atıp abone olanlar için on kişiye bunlardan vereceğim.
Graipuss Medussi.
Server'a girenler için. Abone olun. Çünkü bir haftanız var. Unutmayın bence bunu. Biraz önce bana like atan arkadaşınıza verdim. Mesela şuradaki. Şunu verdim işte, ismini unuttum. Sonra serverda bu var arkadaşlar.
Graipuss Medusi.
yirmi bir dakika sonra şey gelecek. Böyle random bir tane şey verecek.
Nubini Pizzanini. Garama and Madunda.
Arkadaşlar geldi. Galiba almadığını.
Garama and Madunda.
Hemen alıyorum.
Tralalero tralala.
Lan buraya vermem sana. Hadi. Hadi alayım.
Liri li lari la.
Sizin için vereceğim. Ya saldım be, gördüğünüz gibi. Aldım sonunda.